Öyle buyuruyor. Küllü nefsin zâikatül mevt. Biz inanıyoruz, inanan insanlarız. Yarına çıkacağımıza dair hiçbir garantimiz yok. Onun için değerli kardeşlerim, gerçekten bu zaman dilimlerini çok güzel değerlendirelim. Belki bir daha imkanımız olmayabilir, bir daha gelemeyebiliriz. Ey vücuduyla mevcut, sıfatıyla muhit, esmasıyla malum, efaliyle meşhur olan Ulu Allah, istediğini istediğine veren ve istediği vakit alma kudretinin sahibi olan Yüce Mevlamız. İşte bizler günahkar ellerimizi açarak, boyunlarımızı bükerek sana yalvarıyoruz. Bizleri yüksek huzurundan yüz çevirme ya Rabbi. Bizleri kendine kul, sevgili Habibine ümmet eyle ya Rabbi. Acizane fakat halisane mümin kardeşlerimizin okumuş olduğu hatmi şeriflerden, salat ve selamlardan ve okumuş olduğu Sure-i Yasinlerden, çekmiş olduğu kelime-i tevhidlerden hasıl olan sevabı, evvela iki cihanın güneşi, başlarımızın tacı, dertlerimizin ilacı, bundan bin dört yüz küsur sene evvel işte burada Mekke'de, Hira Dağı'nda tek başına La ilahe illallah Muhammedur Resulullah davasını açmak suretiyle cihanı kaplamış olan, zulmet perdesini parçalayıp beşeriyeti zulmetten nura çıkaran, insanlık aleminin reisi, kainatın efendisi, Bi'setin hatimisi, İnsi cinnin nebisi, Allah-u Zülcelal'ın sevgilisi, kız yavrularını diri diri gömülmek vahşetinden kurtaran, el cennetü tahta ümmehat, cennet annelerin ayakları altındadır buyurarak annelik hakkının büyüklüğünü beyan eden, günde beş defa Eşhedü enne Muhammed Resulullah ismi şeriflerine andığımız sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz ruhlarına derece şu anda ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi dünyadayken kabrini ziyaret etmeyi ahirette de onun şefaatine nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Sair Enbiya-i İslam ve Resul-i Kiram aleyhissalatü vesselam Efendilerimizin de ruhlarına derece hasıl eyle ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, inşallah kötü insanlardan, kötü cinlerden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Şu fani dünyada kimseyi kimseye muhtaç eyleme ya Rabbi. Namerde değil merde dahi muhtaç eyleme ya Rabbi. Dertleri ferman aratma ya Rabbi. Bu vesileyle hasta kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Borçlu kardeşlerimize ödeme kolaylıkları ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi duamızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin, bu ziyaretimizi son ziyaret eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere sağlık, sıhhat, afiyet verip daha nice nice Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etmeleri, evet Kâbetullah'ın etrafında tavaf yapmaları, Safa ile Merve arasında say yapmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi duamızı duaların kabul olduğu Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de yapılan ve kabul olan duaların için ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrun döner varsa vatandır diyerek muharebe meydanından şehit düşen şehit ve gazilerimizin de ruhlarına okumuş olan hatimlerimizi bağışladık. Onların da ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et.
Devletimizi, milletimizi her türlü tehlikeden koru.
Amin.
Bize dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler ihsan eyle.
Amin.
Bizi, annemizi, babamızı ve bütün müminleri bağışla.
Amin.
Şüphesiz dualarımızı işiten ve kabul edensin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidina Evvelin ve ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Buyurun hep beraber kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Ya Rabbi bu dünyadan ahirete duası kabul olarak iman ile şerleri için ve kâfe ehli imanın ervahı için, tüm ölmüşlerimizin ruhlarının şad olması için ve bizlerin sağlık, sıhhat, selamet, dirlik, dirlik düzenimiz için ve bizlere memleketten bize de orada dua edin diye kardeşlerimizin duasını burada bu duamızın içine iştirak ediyoruz. Ya Rabbi o kardeşlerimizin de her niyeti üzere bizlere bu şekilde ya bize de dua edin diye kardeşlerimizin dualarını da bunları da kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırlar ve şerler defi için ve kâfe ehli imanın ervahı için, duamızın kabul olması için, ibadetlerimizin kabul olması için, umremizin kabul olması için, ziyaretlerimizin kabul olması için, Allah rızası için. El Fatiha.
حرم كله باس، كله باس حرم حرم. ها أين حلاوة صدقة يا سوا سوا حرم. تمام تمام. اسمع، يجي مع الأنفاق الملاوي ريال بخش.
ايوه.
ينزلوا هناك عند الحاجز بيقول بيطلع البخش.
هذا ما تدينا ولا حاجة.
ها؟
حتى ما تعبرك كمان، إذا مشينا من هنا ما تعبرك.
Kâbe'nin şu anda ikinci katındayız. İkinci kattan tavaf yapanları bu şekilde çek çekiyoruz. Tamam.
Allahümme inni inne, inne leke ala hulukin kesirun fîmâ beyni ve beynike ve kunke kesina fîmâ beyni ve beyne halkihi. Allahümme mâ kâne leke minhum feğfirhu li ve mâ kâne li halkihi fetekabbalhu anni ve afini bi halalike ve an haramike ve bi taatik. Yok var ya, aşağıda vallahi kurtulamazsın.
Şu an, şu anda Kubeyt'teyiz. Kubeyt Mescidinde İhram'a giriyoruz. Yeni Allah izin verirse ihramlı olarak Mekke'ye döneceğiz. Tavafımızı yapacağız, sayımızı yapacağız. Oradan da ihramdan çıkmış olacağız. Tekrar ümre yapmış olacağız Allah izin verirse. Bu ümremiz üçüncü ümre oluyor. Allah izin verirse inşallah. Durumumuz bundan ibarettir. Evet hocam, seni dinleyelim bir şimdi buradan.
Bu evet burası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hudeybiye Antlaşması'nı yaptığı yer. Burada evet Hudeybiye Antlaşması yapılmış.
Bu Hudeybiye Anlaşması'nı ben Fethullah Hoca'dan dinledim.
Dinlediysen tamam. Burada evet burada işte Efendimiz'i anmak, Efendimiz'i anlamak, sahabeyi anlamak ve burada bin dört yüz yıl küsür sene evvel olan olayları hatırlamak ve onları bir nebze anmak. Yani buradaki yani şuradaki yıkıntı, döküntü yerleri görmek değil yani. Önemli olan onları bir şekilde neler çekmiş, e, evet neler yaşamışlar onu anlamak. Burada iki rekat işte e, geldik, ne yaptık? İki rekat umre için ihram namazı kıldık. Niyetleneceğiz. Bundan sonra da evet Mekke'ye gidip inşallah tavaf ve sayımızı yapacağız ve umre ibadetini.
Bu kendi yaklaştırır. Çekiyoruz Allah izin verirse.
Evet, hadi bakalım Ruh abi. Maşallah. Bak camiyi çektim. Evet, Hudeybiye burası. Yengeyle beraber. Evet. Hadi. Necla. Necla bak geç. Geç o yana geç, oradan onları çevir çek. Foto benim foto hocadır benim adamsa. <laughs> Fotoğraf çekmesini çok severim Ruh abi. Evet.
Çok güzel çekiyor hem de ha. Öyle mi? Ha? Evet, çekebilirsin. Tamam, güzel oldu. Şöyle şu yeşilliği de çekeyim, şu yolları çekeyim şöyle. Tamam mı?
Bir de fotoğraf çektireceğiz, onu size çekeriz gayrı.
Ha, hadi yavaş yavaş gidelim, gel.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Yürü. Şöyle dişlerim bile gözüküyor abi be. Sen kapat. Hadi Necla hadi.
Antlaşma ve Rıdvan biatı.
Tamam.
bin dört yüz kişi, bin dört yüz kişi biz seninle ölümüne beraberiz. İstersen yüz bin kişi gelsin, iki yüz bin kişi gelsin fark etmez diye ağacın altında iki cihan serverine şehit, Hazreti Osman'ın şehit olduğunu haberi gelince burada Peygamber Efendimizin etrafında toplanarak Ya Resulallah biz seninle sonuna kadar beraberiz. İşte sahabenin sahabe olmasının amacı budur. İki cihan serveri diyor ki benim sahabemi hangisinde tutunursanız gökte yıldızlar gibi dediğinde sahabeyi sahabe yapan özellik kelle koltukta onunla kılıçlar çekilmiş hazır bir vaziyette.
Ne var ne yok çünkü.
bin beş yüz kişilik grubun Peygamber Efendimiz'e biat ettiğini ve bunların ölümüne bu savaşa katılacaklarını duyduktan sonra Mekkelilerin düşüncesi nasıl Hazreti Peygamber'i İslam'ı anlatmaması için ona zorladılar. İsterseniz size Mekke'nin en iyisini verelim, en iyi kadını, malların en iyisini verelim demişlerdi ya. Burada aynı şekilde kendilerinin savaştan dolayı antlaşma yapmak zorunda Mekke halkı kaldı. Yoksa Hazreti Peygamber'in mutlaka ve mutlaka umre yapmak için hazırlıklı vardır. Çünkü amaç kesinlikle ve kesinlikle savaş değil, buraya ziyaret etmek. Sonra Peygamber Efendimizle anlaşmayı yapmak için Süheyl bin Amr başkanlığındaki bir ekip toplanıp geliyor, geliyor. Peygamber Efendimizle antlaşma şartlarını konuşuyorlar. Çok ağır bir şartlarda, şartlarda anlaşıyorlar ve burada anlaşma. Bir, antlaşmada bu sene kesinlikle Mekke'ye girilmeyecek. Girilmeyecek. Bu aslında çok ağır bir antlaşma. Antlaşma. Ve Kim olursa, yani Mekkelilerden kim gelirse geri gönderilecek, Mekke'ye gönderilecek ama Medinelilerden kim Mekke'ye giderse geri gelmeyecek. Böyle de bir anlaşma. Yani Mekkelilerin tamamen istedikleri, Mekke'den birisi Müslüman olduğunu söylesin, Medine'nin arasına girdiği zaman kesinlikle ve kesinlikle o kabul edilmeyecek. Bir sahabi var ama onun ismi şu anda hocam hani şey oluyor. Babası, akrabası. Evet. Bir tanesi hatta hatta Medine'de efendisinden kurtuluyor. Elleri bağlı olduğu halde kurtuluyor, kaçıyor. Geldiğinde anlaşma esnasında şeye geçiyor. Müslümanlar arasında geçiyor. Peygamber Efendimiz diyorlar ki anlaşma bu ne oldu, ne olmuştu anlaşma? Mekke'den kim gelirse gelsin geri iade edilecek ama Medinelilerden kim giderse geri iade edilmeyecek. Böyle bir ağır anlaşma vardı. Sonra o kişi Ya Resulallah, çünkü kan revan içerisinde koşarak geliyor, kan revan içerisinde girdiğinde hayır diyor. Biz, biz yapmış olduğumuz anlaşma gereği sen orada kalacaksın.
Acı suyuymuş bu kuyunun suyu.
Sabret.
Peygamber Efendimiz bu kuyuya işte tükrüğünü çalınca bu su aniden tatlanmış ve derin bir kuyudur. Dibi hiç gözükmüyor ki. Durum bundan ibaret. Hocam sizi de alalım şöyle bir. Bir de sizin konuşmanızı alalım şöyle.
He. Şu anda e, Hudeybiye Anlaşması'nın yapıldığı e, mekandayız.
Sen şöyle durun hem, hem çekeyim hem.
Burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bin beş yüz sahabesiyle beraber Medine'den Mekke'ye umre yapmak üzere gelmiş. Ama Mekkeli müşriklerin müsaade etmemesi üzerine burada on beş yirmi gün konaklamış. Sonunda Hudeybiye Anlaşması'nı yaparak buradan ayrılmışlar. Şu anda bu kuyu da işte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ashabıyla beraber konakladığı, bu kuyunun suyundan istifade ettiği mekan. E, şu anda orayı ziyaret etmek için geldim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Hadi.
Tamam.
Buradaki kuyudan Peygamber Efendimiz su içmiş, zehir gibiymiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içince hemen düzelmiş, düzgün bir su olmuş. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah'ım günahlarımızı, kusurlarımızı affeyle, namazlarımızı, ibadetlerimizi, dualarımızı kabul eyle ya Rabbim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billah.
Sol tarafta devre. Fotoğraf çekebilirsiniz, serbesttir efendim. Gel.
Gelemiyorum herhalde.
Girme girme. Doğru olmasına.
Bak.
Evet, doğru.
Bak bak bak. Bak geldi, hadi geliyor.
Çok süratle geçtiği için.
Bak. Davarda.
Buralarda deve gidiyorlar işte. Devecilerin buralarda kaldıkları barınaklar.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Allahu Ekber,
Allahu Ekber. Evet, müze burası sağ tarafta. Mekke Müzesi. Allahu Ekber. Burası. Allahu Ekber,
Evet, şimdi e, Umre için geldik, tavaf yapıyoruz.